Selam, beni özlediniz mi? Bakın elimde ne var. FD5 arkası açık akustik tasarıma sahip bir sanat eseri. Koleksiyonluk bir kulaklık bence. Bir kere kabin, işte bu jack, kablo, kulaklığın her noktası sanki daha mükemmel olması imkansızmışçasına kusursuz. Keşke IE800S sesine sahip olsaydı. Bu kadar güzel bir tasarım. Ömür boyu kullanabilirdim. Bu fiyat bandında böyle bir şeyin sizi çok heyecanlandırıyor olması lazım. Bakın, IE800S benim dünyadaki en sevdiğim kulaklıklardan bir tanesi. IE800 bunun atası, yani abisi diyebilirim. Benim lisede yani hayallerimi süsleyen kulaklıktı. İşte 2012 senesinde çıktı. Ben o zamanlar Sennheiser'ın deneyim merkezine gidip saatlerce mutlu mutlu bu canavarı dinleyip yani büyük hayallerden hayallere dalıyordum. Bu benim için çok özel bir kulaklık. IE800S geliştirilmiş modeli şu anda yaklaşık 10.000 liraya yakın bir fiyata satılıyor. IE800 satılmıyor. O artık kalbimizde gömülü. Ama FD5 3000 küsür liralık fiyatına rağmen bu canavarlardan çok daha kaliteli bir malzemeye sahip. Ve tasarım belki tartışılır ama yine de bence bu anlamda da daha özel bir konumda. Bu mükemmel bir şey. Bu arada hem heyecan verici hem de üzücü bir haber, IE900 çıktı. Heyecan verici çünkü IE800S'in üstüne koydukları akustik mühendisliğini duymak için sabırsızlanıyorum. Üzücü çünkü IE800 kabin dizaynını çok seviyordum. Artık tamamen değişti.
FD5'in kablosu yumuşacık ve çok güzel gözüküyor. Açıkçası ben bu kabloyla fiio FH7'de tanışmıştım. Yani tam olarak aynı kablo değil tabii, bunun jack kısmı birazdan bahsedeceğimiz üzere farklı bir anlayışa sahip, bir teknolojiye sahip, değiştirilebiliyor. Ama yapısı bana çok benzer geldi. O fiio FH7'yi ben bu kanala başlamadan önce uzun bir süre kişisel kulaklığım olarak kullandım. Günlük olarak hani her yere götürüyordum. Çok da memnundum. Yani bu kablo gerçekten fark yaratacak kadar kaliteli ve üzerindeki dış, şimdi bu mikrofon istediğimiz olay var ya, hani kulaklığı kulağımıza taktığımız zaman kablonun sürtünme seslerini bizim duyabiliyor olmamız, o daha çok kablonun dış tasarımındaki o malzemesiyle alakalı bir şey. Bu ona sahip olmayan bir kablo. Yani kesinlikle bir gürültü duymuyorsunuz. Mesela aşık olduğum kulaklıklarda IE800 ve IE800S'te bu da var. Kabin paslanmaz çelik, pürüzsüz ve olabilecek en sağlam hissiyatı veriyor. Dış tasarım gerçekten göz alıcı. Jack kısmı artık pes diyeceğimiz nokta. Uç kısmından değiştirilebiliyor olması, böyle güzel bir mekanizma, bu anlamda bu kulaklığın fiyatı olması gerekenin yarı fiyatı bence. Tabi bu kablonun tamamen balanslı olduğu anlamına da geliyor. Peki ses? Adam gibi değerlendirelim. Kilit noktalar. Birincisi arkası açık. Bu çok büyük bir akustik avantaj. Bunun size katacağı artılar çok geniş bir sahne, çok doğal orta üst frekans tepkisi oluyor genelde ve çok konforlu, kulak zarında fazla miktarda baskı hissetmeden yaşayacağınız bir dinleme deneyimi. Yani sanki bir hoparlör gibi. Böyle kulaklıklar uzun saatler dinleyince bile yormuyor. Tabi bir de arkası açık olduğu için daha fazla hava giriş çıkışı da sağlandığı için terleme faktörü de daha aza indirgenmiş oluyor. İki, Chifi'nin yani Çin marketinin son zamanlarda görmeye alışmış olduğumuz genel gidişatı aksine tek adet dinamik sürücü. Yani içerisinde balanslı armatürler, öyle 3-4 adet hibrit bir yapı bulunmuyor. Diyafram son zamanlarda oldukça popüler bir element haline gelen berilyum kaplı. Şimdi berilyum çok hafif ama aynı zamanda çok sert bir element olduğu için çok ideal bir diyafram adayı. Ama bu saf berilyum bir diyafram değil. Berilyum kaplama. DLC üzerine, yani Diamond Like Carbon, yani elmas özellikleri taşıyan karbon. Aslında karbon da hafifliğinden ve yine bir nebze sertliğinden çok iyi bir diyafram adayı. Ama sonuçta buradaki berilyum olayı beni çok fazla heyecanlandırmıyor. Bunun testlerini yapan mühendis bizzat ben olmadığım için size aradaki farkı tam olarak söyleyemem. Sallamak istemiyorum. İşte kaplama ile saf berilyum olması arasında. Ama bana birazcık reklam malzemesi gibi geliyor bu artık. Çünkü Yani sonuçta düşünün abi, asıl madde DLC, asıl madde karbon. Yani karbonun fiziksel özellikleriyle daha çok karşı karşıyayız gibi düşünüyorum ben bu durumda. Ama aslında tabii ki sesi etkileyen çok fazla parametre olduğu için eyvallah, diyafram malzemesi bunlardan bir tanesi. Ama arkadaşlar berilyum her yerde aynı çalmıyor. Yani kabinin özellikleri çok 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 önemli bir faktör. O yüzden sırf berilyum diye de bu kulaklığı almanızın hiçbir mantığı yok. Ama başka sebepleri var. Devam. Çok da geniş sürücü çapı 12 mm. Geniş sürücü de bir işe yaramıyor arkadaşlar çok fazla. Aslında burada sürücünün kabin ile olan orantısı önemli. Yani küçük sürücüdeki, pardon, küçük kabindeki küçük sürücü büyük kabindeki küçük sürücüden çok daha farklı bir etkiye sahip. Yani dediğim gibi buradaki oran önemli. IE800'ün ve IE800S'in, yani bu kulaklıkların ses kalitesi en basit şekilde söyleyeyim FD5'ten kat kat daha üstün. Ama 7 mm sürücüye sahip. İşte kabinleri de çok küçük. Yani burada dediğim gibi hoparlörü düşünün bir tane. Ne kadar küçük bir odada aynı hoparlörü dinlerseniz o kadar şiddetli bir alt frekans tepkisiyle karşılaşırsınız. Bu kabinin büyüklüğünün en büyük etkisini de alt frekanslarda görürüz. Yani 12 mm diyafram çapına sahip diye de süper bir kulaklık moduna da girmeyin kulaklıklara bakarken. Onu demek istiyorum size. Ya da büyük kulaklıklarla da alakalı çalışmalar, araştırmalar yaparken, kendinize tercih etmeye çalışırken bu kulaklığın sürücüsü 40 milimetreymiş. Bak ama bu kulaklığın 50 milimetreymiş. Bunun çok daha iyi bir alt frekans tepkisi vardır. Ya da sesi genel olarak çok daha kalitelidir. Ben bunu alayım modlarına girmeyin. Şimdi değiştirilebilir ses tüpü. Ya fikir kusursuz, mükemmel. 1000 dolarlık kulaklıklarda bile göremiyoruz. Bunun size sağladığı avantaj sizin, bu arada kutusunu da göstermiş olayım böyle. Bunu açtığınız zaman burada çok fazla silikonla karşılaşıyorsunuz. Bunu da teker teker deneyin. Çünkü eğer silikonlar kulağınıza küçük gelirse alt frekansların dalga boyları büyük olduğu için aradan kaçacaktır. Siz bu sonra bu kulakta niye ben bangır bangır bir ses almıyorum diye bana şikayet edeceksiniz. Onları dikkatlice deneyin. Hepsini, bütün boyutlarını teker teker takın. Şimdi ses tüpüne devam. Yani gerçekten kusursuz bir fikir. İşte çelik midir, alüminyum mudur? Çok güzel bir şekilde bir sunumla geliyor. Buraya sabitlenmiş. Bir çift ince tüp var, bir çift kalın tüp var. İnce tüpün olayı alt frekansları biraz daha şiddetlendiriyor. Ama bunun da eksileri var. Anlatacağım birazdan.
Kalın tüpünde olayı daha yumuşak ve her anlamda hem alt frekanslarda hem üst frekanslarda kulaklığı biraz daha V karakterinden kurtaran daha natural bir tepkiye sahip hale getiriyor. Sahneyi de biraz daha genişletiyor. Ben kalın tüp, kalın belli tüp taraftarıyım. Acoustic Prism ve Volcanic Field System dedikleri akustik tasarım biçimindeki iç teknolojiler de mevcut. Bu bana FiiO'nun boş durmayıp en azından ses mühendisliği anlamında, akustik mühendisliği anlamında dersine her geçen gün biraz daha fazla çalıştığını ispatlayan bir durum. Şimdi bu saçma bir olay değil. Özellikle bu akustik prizm. Bu mesela HD820'de de var. Bakın Sennheiser'ın en efsanevi kulaklığı 20 küsür bin lira. Yani fiyatını çok önemli değil, onu şey olsun diye söylemiyorum size. Yanlış anlamayın. Hangi konumda olan bir kulaklık olduğunu göstermek için söylüyorum. Şöyle göstereyim. İçerisinde yine ses dalgalarını biraz işte yönlendirme amaçlı. Ya bunu birçok biz hoparlörde de görüyoruz. Mesela KEF LS50 de var. KEF'in o Unique driver'ındaki ön taraftaki alüminyum böyle şeyli çizgi çizgi bir şey var ya, bakarsınız ona. O da mesela öyle bir olay. Bu biraz yararlı bir mühendislik çalışması. Volcanic Field System dediği şeyde de bir arkada bir difüzör gibi bir şey var. Bu difüzör gibi bir şey ses dalgalarının kabin içerisinde parça parçalara ayrılmasını sağlayarak bunu akustik düzenleme çalışmalarında da kullanırız oda içerisinde. Yansıdığı zaman daha az etkili olmasını, daha az bir o birbirleriyle çakıştığı zaman daha az bir cancellation muhabbeti sağlanmasına yol açan bir durum. Yani bu da rezonansı falan kesinlikle önleyici bir faktör. Yani süper FiiO, aferin sana. Bu arada FiiO demişken Türkiye'de yetkili FiiO distribütörü Hesaudio. Başka yere bakmayın. FD5 buraya kadar yorumladığım her açıdan kusursuz bir kulaklık. Sesi size heyecan yaşatmayacak bir karakterde olsa bile koleksiyonunuza eklemek için birçok sebep bulabileceğiniz bir kulaklık. Ama acaba gerçekten yaşatmaz mı? FD5 arkası açık tasarımın sağladığı tüm avantajları acımasızca kullanarak 300 dolar bandındaki rakiplerini bazı açılardan utandırıyor. Bu kulaklığın en güçlü özelliği çok geniş, çok derin, devasa sahne yapısı içerisinde oldukça isabetli konumlandırma becerisiyle birlikte enstrümanları ayrıştırabilme başarımı. Fiyatının üstünde ve çok üstünde olduğu tek özellik bu açıkçası. Bu kulaklığı sahnesi, yerleşimi ve ayrıştırabilme becerisi için alacaksın. Kutu içeriğinde iki ses tüpü var ve ikisi de kulaklığı birbirinden farklı karakterlere büründürüyor. İnce belli kanal üst frekansları haddinden fazla agresifleştiriyor bence. O yüzden kendisini pek dinleyesim gelmedi. Ayrıca alt frekansların bir miktar daha şiddetlenmesi ve kabin alanının küçülmesiyle birlikte sahnede ufak bir daralma yaşanıyor. Bu kulaklığın en önemli özelliği. Bundan sonraki yorumlarım geniş belli kanal için geçerli. Yine de ince belli kanalın ses karakterini daha çok sevme ihtimaliniz var mı?
Tabii ki var. FD5'i daha çok son zamanlarda Astron Kern SP1000'in balanslı çıkışları üzerinde dinledim. Ama bunun dışında bazı fiio amfiler ve E-Studio ES100 MK2 gibi kompakt taşınabilir amfilerle de test ettim. Benim referans amfim artık şu anda SP1000. Bu 2017'de sanırım piyasaya çıktı ve o zaman dünyanın en iyi müzik çaları olarak kabul ediliyordu. Şimdi SP2000 öyle. Artık SP3000'in çıkmasını bekliyoruz. Ama hala içinde AK4497 çipler var. AKM firmasının hepimizin bildiği. Ama bu çipler hala şu anda en iyi müzik çalarlarda kullanılmaya devam ediyor. Mesela FiiO'nun daha bir gün önce çıkardığı, yani aslında biliniyordu ama dün piyasaya sürdüğü M11 Plus'ın da reklam malzemesi olarak kullanılabilecek kadar tercih edilen çipler tarafında yer alıyor hala bu çipler. Yani bu müzik çalar tabii ki şu an piyasada bulunmasa da, şu an satılmıyor olsa da eğer satılıyor olsaydı 30-40 bin lira bir fiyatı olacaktı. Tabii ki yani çok abartılı bir konumda yer alıyor. Bu FD5 tabii ki bu kadar iyi bir kaynağa takıldığı zaman en iyi performansını gösteriyor. Benim size anlattığım her şey olabilecek en üst gerçeklik evreninde yaşanıyor. Ama bunu ben niye bu kadar anlattım? Birincisi artık benim referans müzik çalarım bu. Bunu söylemek istedim. En azından bir şeyleri dinlerken işte IE800, IE800S'i bundan sonra incelediğimizde ben bu yorumları neye dayanarak, hangi ampiye dayanarak yaptığımı bilin istedim. İşte HD820'yi incelerken bunu Sennheiser'ın bunun için üretmiş olduğu HDV 820 amfiyle dinliyorum. O ayrı. Bunlar güç istiyor. HD 600, 660S falan da öyle. Ama kulak içi kulaklıklar için en azından Astron Kern'e devam. Ses karakterini çok seviyorum. Yani bunu ikinci olarak anlatma sebebim de FD5'in kesinlikle çok kolay sürülen bir kulaklık olması. Yani böyle bir şeye ihtiyacınız yok. ES100 MK2 ile de süper bir deneyim yaşatabiliyor. Bir örnek veriyorum. Bu kulaklıkta Eric Clapton, B.B. King'den Riding with the King dinlemek muazzam. Erkek vokaller pek gövdeli ve dolgun değil ama olgun. Vurmalı çalgılar iyi transient cevabın örneği. Aynı anda birden fazla hızlı atak gerçekleşirken ince telli enstrümanların etrafa saçtığı mikro detayları, yankıları ustalıkla oluşturabiliyor FD5. Gitar, keman benzeri telli çalgılar bu kulaklığın dostu. Alt frekanslar aslında derinlere inebiliyor ama miktar olarak pek otoriter değiller. Bazı kulakları tatmin etmeyebilir. Özellikle sub bass kısmı çok yoğun bir elektronik şarkı açtığınızda o sub basslar yetersiz kalabilir. Şarkı daha çok mid bass tepkisi yansıtacak doğrultuda evrilir. Ama gerçek enstrümanlarda, davulda gerçekçiliği yansıtacak kadar da gövdeli. Bununla birlikte çözünürlük anlamında üretebildiği bilgi miktarı tatmin edici tarafta ve bunu şeffaf bir sunumla gerçekleştiriyor. Kadın vokaller kulaklığın genel karakteri doğrultusunda erkek vokallerden daha gerçekçi üretiliyor. Bu sürücünün kabinin natürel frekansı yani tınısı Kadın vokallerle barışçıl. Farklı bir tonal karakter, ince bir tonal karakter herkesin hoşuna gitmeyebilir. Ses kişisel bir zevk ama özel bir kulaklık. Fiyatına göre de iyi detay üretebilen bir yapıda. Böyle canavar modellere göre tabii ki aşağıda kalır birçok yanı var. İşte mikro detaylardaki o detay miktarı, çözünürlük, şeffaflık bunlardan bazıları. Ama sahneyle alakalı her şey ve malzeme kalitesi kesinlikle bunlardan değil. Peki, görüşürüz.